Merhabalar sevgili izleyiciler. Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Aşkın Nur Yengi, İzel Çelik Ercan, Murat Boz ve Mahsun Kırmızıgül gibi ünlüleri çalıştıran usta sanatçımızı kaybettik. Buyurun haberin detaylarına geçelim.
Aşkın Nur Yengi, Ufuk Yıldırım, İzel Çeliköz, Çelik Erişti, Ercan Saatçi, Mahsun Kırmızıgül, Yıldız Asyalı ve Murat Boz gibi birçok isme öğretmenlik yapmıştı. Yapılan açıklamada İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarımıza uzun yıllar emek vermiş, verdiği Batı müziği, kompozisyon ve analizi, piyano toplu icra ve Batı müziği solfej dersleriyle sayısız öğrenciler yetiştirmiş duayen hocamızı kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Kıymetli hocamıza Allah'tan rahmet, ailesine, camiamıza ve sevenlerine başsağlığı dileriz ifadelerine yer verildi. Birçok üniversitenin müzikal bölümünün kurucusu olan ve birçok ünlü ismin keşfedilmesinde imzası olan maalesef ünlü sanatçımız hayatını kaybetti. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı açıkladı ve birçok ünlü ismin müzik öğretmeni olan Faris Akarsu hayatını kaybetti. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı acı haberi duyurdu. Bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız Faris Akarsu'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.